Okuyanın ruh sağlığını etkileyen doğaüstü güçlerin anlatıldığı, büyü ve diğer varlıklarla alakalı ilginç bilgilerin olduğu kitap. Tanımıyla birçok kitabı duymuşsunuzdur mutlaka. Peki ya bir kitap bu yazılanları gerçekleştirme kudretine gerçekten sahipse? Necronomicon, El Hazret isimli Arap bir gezgin tarafından milattan sonra 700'lü yıllarda Şam'da yazıldı. Kitabın orijinali hiçbir zaman bulunamasa da şu an belli bir kısmının yazılı olduğu hali piyasada dolaşmaktadır. Kitabın ünü ise gerçekten ürkütücü detaylar barındırmasından gelir. Kitap gerçek bir büyü kitabı olarak kabul ediliyor. Arap'ın kitabı, ölülerin çağrı kitabı, ölü isimlerin kitabı, çıldırtan kitap gibi farklı isimlerle anılan kitabın insanlara korkunç fikirler aşıladığı, karanlık gerçekleri ile okuyanları deliliğe ve hatta ölüme götürdüğüne inanılıyor. İçeriği de oldukça ilginç ve korkutucu detaylarla dolu bu kitabın El Hazret'in yıllarca çöllerde aranıp çok eski günlükleri bulması ve delirmesinden sonra kötü ruhlarla karşılaşmasını, insanların yeryüzüne gelmesinden önce yaşanan Azat-Hot dönemine ruhlar alemiyle nasıl iletişim kurulacağını ve ölülerin nasıl harekete geçeceğini anlatır. Peki ne var bu korkunç kitabın içinde? Ne anlatıyor? Tufan öncesiyle ilgili inanılmaz gerçekler vardır. El Hazret kaybolmuş geçmişin iç yüzünü anlatırken Tevrat'taki yaratılış bölümüyle mitolojik kaynaklar arasında kesin benzerlikler olmasına rağmen Tevrat bunları gizlemekte. Bugüne kadar yapılan çeviriler ise kutsal kitabın aslında çok uzak, geniş ayrıntılarla geçmişin ve dinlerin kaynağının iç yüzünü anlatıyor. Peki bu kitabın içinde neler yazıyor? Sizin için birkaç kesitten bahsedeyim. İnsan ırkı dünyadan önce başka bir yerdeydi. Buna başka kürelerden gelme denmekte. Neoplatonist inançlara göre anlatılan dünya benzerleri yıldızlarda kendilere özgün yaşam formları bulunmaktadır. Bu yaşam biçimlerinin özellikleri kozmik hiyerarşinin evrim çizgisiyle belirlenirler. Özel zamanların belirlenmesiyle ve özel semboller kullanılarak eskilerle ilişki kurulabilir ve onlardan istenilen kozmik bilgiler alınabilir. O zaman geçmişe ve geleceğe hakim olmak mümkündür. Ama bu tehlikeli bir yoldur. Çünkü insan taşıyabileceği bilgi edinmeli ve bunun farkında olmalıdır.
Kitabın okuyanları nasıl çıldırttığı konusuna gelecek olursak eğer, Necronomicon çıldırtması olayı da bildiğimiz delirmelerden biraz farklı. Bildiğimiz, inandığımız her şeyi reddetmesi ve gerçeklerin çok farklı ve belki de çok acımasız olması yüzünden okuyanlar şoka giriyor ve zihinlerine hapsoluyorlar. Ürkütücü gerçeklerle dolu olan bu kitabın şu an için farklı farklı onlarca kopyası piyasada dolaşmaktadır. Son olarak kitabın yazarı Çılgın Arap der ki, bu kelimelere kulak verin ve hatırlayın. Çünkü hatırlamak en önemli ve en etkili büyüdür. Geçmişi hatırlayabilen olmak ve gelecek olan şeyleri hatırlayabilen olmakla aynıdır. Ve bu yazıyı hazır olmayana göstermeyin. Çılgınlık yaratır insanda ve hayvanda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.